Çarpar.
Yani evet, yanları görmüyor.
Çünkü merkezi görmesi vardır.
Tek odak görüyor çünkü, evet.
Şimdi bu bir normal görme alanı. Görme alanı dediğimiz şey mutlaka glokomun takibinde kişi görme alanlarıyla veya diğer testlerle birlikte takip edilmeli.
Hı hı. Evet.
Çünkü hangi göz tansiyonunun hangi göze ne kadar zarar verdiğini önceden hekimin kestirmesi mümkün değil.
Evet.
Ama bilinen bir gerçek var ki glokom hastalarında tansiyon ne kadar aşağıda tutulursa tahribat o kadar az olur.
Şu an mesela normal bir görme alanı bu.
Şu bir normal görme alanı, yani gözün 30 derece arkasının görme hücrelerinin hassasiyetin normal olduğu bir görme alanı.
Evet.
Hı hı.
Ya görme alanı arkadaki görme hücrelerinin bir yerde tomografik matematiksel ölçümüdür.
Evet, bir sonrakine geçersek şimdi orada göreceğiz.
Sonraki lütfen. Burada bir yavaş yavaş görme hücrelerinde kayıplar meydana gelmeye başlamış. Şuralar normal. Şu safhada daha hasta hiçbir şey fark etmiyor.
Hı.
Hı hı. Şu anda
Hiçbir şey fark etmiyor.
Başlangıç.
Gayet, gayet hayatı normal.
görüntü olarak da bir şey fark etmez mi?
Hayır.
Yani dikkatli bir bakışta da fark etmez.
Hiçbir şey fark etmez.
Hı.